Başarmak için oynayacaksınız.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Azar uygulamasına dört tane farklı kılığa gireceğim ve insanları trollemeye çalışacağım. Bakalım tepkileri ne olacak? Hep birlikte göreceğiz. Şimdi hazırsanız videomuza başlayalım. Merhaba, iyi akşamlar.
Merhaba. Ne bu şey isteme falan mı geldi?
Evet, kız istemeye geldik. <laughs> Kayınçoyum ben.
How are you today? What can I do sometime?
Are you crazy?
Ee, anladım. O da güzel. Alır verir gider gelir mi? Aynı anda çıkar mı Melo? Gider gelir, alır verir. Goodbye. Hadi bye. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim. Nerelisiniz?
Bursalıyım, siz?
Teşekkür ederim. İstanbulluyum, Bursalıyım. Türkiye'nin her yerliyim. seksen bir ülkesinde, seksen bir ilçesindeyim. Yani what can I do sometime?
Yes.
Beni tanıdınız mı?
Tanımadım.
Yaptıklarımı biliyor musunuz?
Bilmiyorum.
Bileceksiniz. Özellikle alıp verip gidip geldiğim zamanlar. Futbolda bir kural. Ne demiştik? İtalyanların bir sözü var. Buona signora, signor Shakiro del Piero. Ya ne diyor? Her papaz pilav yemez. Yanlış mıyım?
Doğrusunuz.
Teşekkürler.
Abi yakıyorsun bugün ya. Kravat, gömlek, ceket on numarasın abi, yakışır.
Seni yerim, seni yerim. Geç.
İyi akşamlar.
Hocam iyi akşamlar, hoş geldiniz. Sizi Azar'da görmek büyük.
Siz beni nereden tanıyorsunuz bakayım?
Hocam Galatasaray'ı severek takip ediyoruz. Bu aralar çok güzel gidiyorsunuz.
Şimdi sen, bir saniye, sen şimdi ne diyorsun öyle hocam, neredesin, gittin geldin? Yanlış yaparsın. O kolye ne senin bu kolye? Almanyalı mısın sen, nerelisin?
Yok hocam, ben İstanbul'dayım, Sultan Gazi'deyim hocam. Kusura bakmayın, hemen çıkartabilirim.
Sultan sen onu çıkart bir kopart bakalım, bir kendine gel, bir forma giy, bir şey yap.
Hemen hocam.
Forman var mı Trabzonspor forman?
Yok hocam, şu an arkadaşım Fenerbahçeli formasıyla burada ama ben Trabzonspor formayı evde bıraktım.
Her takıma saygımız sonsuz. Her takımı severiz.
Sağ olun hocam.
Her takım daha iyi olsun. İleri seviyeye gitsin.
Hocam peki bu sene, bu sene Allah'ın izniyle Trabzonspor şampiyon olacak mısınız, siz mi olacaksınız?
Bakacağız. Ya Trabzon ya biz olacağız. Göreceğiz, zamanla bu zaman gösterecek. Malum durumlar belli. En iyisi olmak için uğraşacağız, yapacağız. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Uh, what can I do sometime?
Hocam?
Sen ben ne hocası zannettin? Ne hocasına benziyor buradan bakınca ben?
Fatih Hoca.
Yani what can I do diyorum. Ee, İtalyanların bir sözü var, bilir misin?
Bilmiyorum hocam.
Neden bilmiyorsun? Bilmek için uğraştın mı?
Uğraşmadım hocam.
Neden uğraşmadın? Neden peki çekinerek konuşuyorsun benimle? Seni döveceğimden mi korkuyorsun?
Yok hocam estağfurullah. Biraz gerildim hocam.
Üç kere üç kaç yapar söyle bakalım.
On.
Peki her papaz pilav yer mi?
Yemez hocam.
Yemez, evet. Yemez. <laughs>
Ölü aşk diyarlarına beni sen attığında sesim yankı olur, viraneyim yalan olur. Benziyor mu peki sesim?
Benziyor.
İsyan geriye bir avuç yalan. Geçiyor mu içince? Bir nevi anestezi. Tanıdın mı?
Taklitman işte. Tanıdım.
Tanıdın. <laughs> Teşekkür ederim.
Tanıdım.
Teşekkür ederim. Beyaz giyme söz olur.
Ne şaka yaptın lan? Hı, anında kızdım. Ne olacak şimdi?
Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda. E bilmiyor musun şarkıyı?
Abi biliyorum da ben sana gülüyorum.
<laughs> Bana gülüyorsun. Hmm, olma, benzememiş miyim? Olmamış mı yani?
Onlar takma mı?
Takma tabii, gerçek değil. <laughs> Beyaz giyme söz,
Ne söz olur ya
siyah giyme söz, söz.
söz olur. Gel beraber gezelim. Muradımız tez olur. Salına da salına da.
Murat, Muradımız kesin tez olur ya, o belli yani.
Yeter bence, bence de yeter. Abi şu, lütfen rica ediyorum şu.
Sen sen her sen Harry Potter bu ne bu ne bu ne? Harry Potter mısın sen?
Değilim, bir astigmat var abi gözümde.
Ne diyorsun be?
Vallahi.
Geçmiş olsun kardeşim ya.
Allah. Abi şu Aziz Yıldırım taklidini bir kere yapar mısın benim için? Rica etsem.
Yapayım mı? Bak canımı sıkma benim. Halimi görüyorsun sen. Terbiyesiz herif. Ne konuşuyorsun sen? Ben getirme oraya bak. Ben burada ne haldeyim? Sen bana Aziz Başkan diyorsun ya. Ya canımı sıkma benim ya. Seni arkadaş olarak ekliyorum buradan. Sesin çok güzel, bir daha şarkı söyle seninle.
İnşallah abi.
Seni var ya yerim yerim kardeşim benim, adamın temizsin. Öpüyorum kanka, görüşürüz.
Canımı sıkma, kapat o kamerayı, tamam mı? Canımı sıkma ben. İyi akşamlar.
İyi akşamlar abiciğim.
Nasılsınız Gizem Hanım, iyi misiniz bakayım?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ellerinizi yüzünüze sürmeyin bak, tamam mı? Zararlı elinizi yüzüne sürmeyin bak.
Vallahi kolumu sakat süremiyorum zaten.
Aa, çok geçmiş olsun. Çok e, ben e, ne yapıyorsam ben neler oldum ben.
Eyvallah sağ olsun. Nerelisin?
Evliyim şu anda, evdeyim yani.
Evlisin, Azar'da ne işin var abiciğim?
Öyle değil canım, öyle değil ya. Evdeyim yani anlamında. Ne evlisi?
<laughs> Geçti direkt ya.
Hello,
He, how are you? I am sorry. Sen kimsin bakayım? Sen nerelisin sen?
You speak Thai ได้ไหม
E ben speak Turkish. Sen Türkçe konuş. Sen nerede İngilizce konuşuyorsun? Tülay'cığım, perdeci misin sen bakayım? Perde mi imal ediyorsun? Niye perdeleri gösteriyorsun?
Sen niye öyle konuşuyorsun?
Benim konuşmam böyle hanımefendi.
Pardon, özür dilerim.
Dalga mı geçtiniz benimle şimdi siz? Ya, ayıp değil mi? Günah değil mi böyle yaptığınız için?
Yo, ben hani şey komiklik olsun diye öyle yapıyorsun sandım, özür dilerim.
E, komik değil mi? İnsan gibi konuşuyoruz yani. Yaptığınız yakışmadı bir insan. Hakkımı helal etmiyorum size.
Tamam, bir şey demedim.
<laughs> Şaka yaptım, şaka. <laughs> İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsın bakalım, iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Sen ne yapıyorsun bakayım ya? Nasıl gidiyor görüşmeye? Hayat nasıl gidiyor bakayım?
İyi, mükemmel senin.
Sağ ol. Ben de iyi olmaya çalışıyorum. Sağ ol. İyiyim ben de. Hangi takımlısın bakayım sen?
Trabzon.
Trabzon. Peki ben hangi takımlıyım sence?
Galatasaray.
O zaman bakınca bak bakayım. Kravatın rengine bak bakayım bir. Kravatın rengi...
Aa, Fenerbahçe.
Malatyaspor olacak abi. Fenerbahçe tabii. Malatyaspor siyah sala, o yüzden lacivert olduğu için öyle. Tamam mı?
Nerelisin?
Ben, ben Bursalıyım. Sen nerelisin?
Trabzon dedim.
Trabzon. Havayı kat, bir şey yok. Gülcüce biliyor musun?
Ne?
Gülcü'yle konuştum. Gülcüce. Nasılsın, iyi misin dedim ama anlamadım. Lavaykat, layca bir şey yok. Bak. Lavaykat, layca bir şey yok. O Gülcüce nasılsın, iyi misin demek, tamam mı?
Tamam.
<laughs> Size şu an bir şaka yapıyoruz hanımefendi. Ben YouTuber'ım. Size şu an bir e, troll şaka yaptık. Videoda videodasınız şu anda. Eee düşünceleriniz neler hanımefendi?
Efendim iyi akşamlar. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Efendim zatüaliniz olarak fevkaladenizin de fevkinde bir e, umumi güzelliğiniz var. Nasılsınız efendim?
Ay teşekkür ederim.
Yani sizler gibi kıvılcım, kıvırcık değil saçlarım. Fakat kalbim berrak sizler gibi efendim.
Ay teşekkür ederim.
Bir şarkı söylemek istiyorum efendim. Sizlerle birlikte.
Ay sesim güzel değil ama eşlik edebilirim.
Hani bizim sevdamız.
Ay.
Efendim utanmayın efendim. Utanmayın. Yandan yediğim gazım var. Üç yaşında kızım var efendim. Evet. Efendim sizlerin lütfettiği bir şarkıyı söylemek isterim. Var mı potansiyeliniz ve neydi o çocuklar?
Ee,
Ne diyorlardı ona? Konservatuvar mı diyorlar? Ne diyorlardı ayol? Repertuarda var mı o ayol? Sinirlendirdin beni. Allah Allah. Estağfurullah. Estağfirullah. Çok sağ ol bacım.
Tut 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 maşallah.
Efendim eğlenmeye girin. Sadece eğlenmeye girin ya. Efendim iyi akşamlar. Alo, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, beyefendi e, ne çalıyorsunuz öyle?
Valla gitar çalıyorum gibime geliyor.
Ee, nasıl çalıyorsunuz efendim? Gitar çalmak üflemeye benzemez yalnız. Güzel çalıyor musunuz?
Valla çalıyoruz ya. Çalayım mı?
Daha önce troll yaparken bu kadar güldüğümü hatırlamıyorum arkadaşlar. Bugün taklitler yaptık. Kılıktan kılığa girdik. İnsanları trolledik. Çok eğlendik, çok güldük. Eğer siz de eğlenmek istiyorsanız, bu eğlenceye katılmak istiyorsanız Azar uygulamasını indirin. Hep birlikte bu eğlencenin tadına varalım.